Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine takipçi hesabındayım ve insan yem ve acı sorumlusu ile bir ölümsüz takım yaptım hesapta. Ancak bu videomda yapmış olduğum ölümsüz takımı Ultra Kabus'ta full auto olarak çalıştırmayı göstereceğim sizlere. Arkadaşlar ön talimat ayarı ile insan yem ve acı sorumlusu ile yapmış olduğumuz ölümsüz takımlarda Ultra Kabus'ta takımımız full auto olarak çalışabiliyor. Evet, full auto olarak çalışabiliyor. Ancak kabusta çalışmıyor maalesef. Onun bilgisini vereyim. Ancak Ultra Kabus'ta uğraşmanıza gerek yok. Direkt takımı hazırlamış olduğunuz takıma şimdi göstereceğim, şöyle göstereceğim ön talimat ayarlarına uyarsanız takımınız full auto olarak çalışır. Evet arkadaşlar, yapmanız gereken çok basit. Hemen şöyle göstereyim. Sadece acı sorumlusunda şu ön talimat ayarını yaptığınızda Ultra Kabus'ta bu takım direkt oto olarak çalışır arkadaşlar. İnsan yerinde herhangi bir şekilde ön talimat ayarları yapmadım. Yani bunun normal yapay zekası doğru bir şekilde işliyor. Yani bunu bu talimat ayarında kayıtlı tutun. Zaten Ultra Kabus'ta direkt oto girersiniz. Kabus'ta ise zaten ilk turlar manuel başlayacağınız için bu şunların da bir etkisi olmayacaktır. Yani iki tarafta da sorunsuz şekilde çalışacaktır. Ben takımı hazırladım arkadaşımızın hesabında. Evet, çok detaylı göstermeyeceğim. Zaten bu takımı biliyorsunuz. Çok fazla video var kanalımda. Vezir'de de şu talimatları kapatıyorum ben devamlı, biliyorsunuz. 175 hızını vezire getirdim. Kritik oran, kritik demeç güzel bir şekilde yaparak. Birazcık isabet düşük kaldı ama olsun, yeterli. Venüs'ü kullandım. Zayıflatma, defans azaltma ve zehirinden dolayı zaten bir kere versin vezir devamlı arttıracaktır. HP yanını kapattım çünkü takımımızda toprak büyücüsü var. Toprak büyücüsünün HP yanı verdiğinde vezir onu devamlı arttırdığında aslında şu beceri bile kapatılabilir. İlk turda bir kez vurdurulur, sonra o da kapatılabilir. Çünkü o becerinin bir hasarı yok. Ancak vezirin isabetinden dolayı belki bir de vezir kitaplı değil. Ondan dolayı da yine dursun diye beklettim arkadaşlar. Bu arada bu kahramanımız da kitaplı değil, yani toprak büyücüsü. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz bu takımda zaten yanlardan oranlarını, hızlarını gördünüz. Bildiğiniz gibi Ultra Kabus'ta sersemletmeci 115-114 hızında çalışırken Kabus'ta ise 120 hızında çalışıyor. Sadece bir kalıntı toprak büyücüsüne 5 hız veren kalıntı kuşanıldığında o zaman da Kabus'ta çalışıyor. Zaten bunu biliyorsunuz. Ben bu videomda sizlere takımın full auto olarak nasıl çalıştığını göstereceğim arkadaşlar. Evet, sonra da takipçi hesabında grup savaşları hakkında birazcık da yorum yapıp sonra videomuzu sonlandıracağım. Daha yeni yaptım takımı ve oto olarak <laughs> daha ilk defa ben de yeni keşfettim arkadaşlar. Evet, full auto. Full auto, hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Normalde şurada insan yiyen yapay zeka olmasa, yani biz kendimizde A3 becerisini kullandırıyorduk. Ben ön talimatlarda öncelikli birinci beceriyi verdim. Şimdi üçüncü becerisini kullandıracağım ön talimat ayarıyla. Evet, şimdi soğuma azaltmayı yaptı.
Evet. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şimdi cam basacak. İkinci becerisini kullanacak acı sorumlusu. Evet. İkinci becerisiyle canları doldurdu. Evet. Sersemletmemizde de sıkıntı yok şu an için. Renklerde de bu takım Venüs koydum ki renklerde çalışsın diye arkadaşlar. Şimdi kırmızı veya mavi renkli bir kahraman koyduğumuzda ekstra sıkıntılar olacaktı. Zaten 3 tane hiçlik türü ve 2 tane kırmızı renk. Bu ne demek oluyor? Mavi boss dışında tüm renklerde sorunsuz şekilde çalışır demek oluyor arkadaşlar. Mavi boss için de toprak büyücüsünü çıkartıp buraya yeşil bir tane sersemletmeci ayarladığında tüm renklerde çalışmış olacak. O yüzden Clan Boss'ta insan yem ve acı sorumlusu takımı yaparken de renklerde çok fazla sıkıntı çekmemek için renk uyumlarına dikkat ederseniz bir tane iki tane sersemletmeciyle sorunları çözebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şeye dokunmadım şu an için, yani görmüş olduğunuz gibi ve takımı direkt koydum, oto olarak ultra kabusta çalıştı. Kabus için de uğraştım. Düşünüyorum aslında bu takım en çok tercih edilen, hatta en çok kullanılan ve benim de en çok takipçi hesaplarında yapmış olduğum bir takım. Çünkü bir tane hiçlik nadiriyle ve bir tane de hiçlik epiyle olan bir takım. O yüzden en çok hesaplarda olan kahramanlardan ve bunu full oto olarak yapmak için çok uğraşıyorum. Ancak ultra kabusta oldu da kabusta maalesef olmaz arkadaşlar. Çünkü kabusta acı sorumlusunu 3 tur bekletmemiz gerekecek. İkinci becerisini, o da mümkün değil. Yani o yüzden belki ilk tur hani kısaltabiliriz de ön talimat ayarlarıyla, yani bir iki dokunuşla kısaltabiliriz de ama full auto olarak şu şekilde görmüş olduğunuz gibi maalesef çalışmaz şeyde, kabusta. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırayım artık, yani buradan sonrasını ben kendim izlerim. Şöyle 50. tura yaklaştığımızda tekrar videoyu başlatıp sonra hesap hakkındaki son yorumlarımı da sizlere aktarıp sonra videoyu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, 45. turdayız ve takımımız full oto şeklinde sorunsuz bir şekilde 45. tura kadar geldi ve 46 milyon şu an için hasar vurduk. Bu takımda insan yem ve acı sorumlusu takımında vezir ve toprak büyücüsü ikilisini çok seviyorum yani arkadaşlar. Hasar yansıtmayı görüyor musunuz? Çok güzel ve vezirin de arttırmış olduğu dezavantajlar. Tabii şu an bir tane isabet başta kaçırmışız. O da öyle gitti ama sorun değil arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu an takımımızdaki değişikliği sizlere göstermek istiyorum. Yani eskiden manuel olarak başladığımızdaki halini anlatacağım ve de şu an oto olarakki halini sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi evet, şöyle bir ilk tura geçelim.
Evet, burada can doldurmayı tam zamanında yapıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Sersemletmeden önce can doldurmayı yapıyor. Evet, normalde arkadaşlar, normalde insan yiyenin şu becerisini ölümsüzlük verdiği andan sonraki beceriden sonra acı sorumlusu A3 becerisini kullanıyordu manuel olarak başladığımızda. Ancak ön talimatlardan burada ben birinci becerisini vurdurdum. Bir sonraki tur üçüncü becerisini kullandığı için ön talimat ayarları ile full auto olarak çalışıyor arkadaşlar. Şu an turumuz bitti. Evet, turumuz bitti ve 53 milyon bir hasar vurduk. Çok güzel. Daha ustalığı açık değil toprak büyücüsünün ve aynı zamanda yükseltilmemiş kalıntılar da var. Tabii ki şu an için toprak büyücüsünün ve insan yiyenin miğferini çünkü HP artmaması gerekiyor insan yiyende ve acı sorumlusunun da HP'sini arttırmadan diğer tüm damage kalıntıları, atak kalıntıları yükseltilebilir. O zaman da hasar artacaktır. Hatta renklerde 1K bile atabilir diye düşünüyorum. Evet, şimdi arkadaşlar takımımız oldukça başarılı oldu. Güle güle kullansın. Ultra kabusa full auto, artık siz de auto olarak başlarsınız bu ön talimat ayarları ile. Kabusa da artık manuel olarak devam edersiniz. Şimdi bu hesapta bir sorun daha var. Güzel gelişmiş, kasılmış bir hesap da grup savaşlarında son baş patronların birçoğunu geçemediğini söyledi hesabın sahibi. Görmüş olduğunuz gibi Gölge Soyu endeksinde geçilememiş ve Orklar endeksi geçilememiş. 3 yıldız eksiği var burada. Şeytanlar mahzeni, iblis tohumu geçilememiş. Ve baktığımız zaman Keler adamlar geçilememiş. Şövalye hayaletleri de geçilememişti. Ben geçtim ölümsüz takımı yaptıktan sonra. Arkadaşlar geçmiş olduğum takımda şöyle. Onu da göstereyim sizlere. Ekrana da görüntüsünü veririm. Görüntüsünü aldıysam eğer. Ekrana da görüntüsünü veririm. Şu takım ile geçtim. Zaten hesabın içerisinde yeterli kahramanlar var. Geçilebilecek kahramanlar var endekslerde. Yapması gereken biraz gümüş masrafı olacak. Ama bence yapacağı gümüş masrafı yani Lady için değer yani arkadaşlar. Yani gümüşlerini biriktirecek ve grup açıldığında o grubun kahramanlarına en güzel, en sağlam kalıntılarını kuşanacak. Ve bildiğiniz gibi bu grup savaşlarında iki tane baş patron var. Bir tanesi defansı yok sayarak vuruyor ve sersemletme veriyor. O baş patron sıkıntılı. Defansı yok saydığı için o baş patron olan grup savaşlarında, örnek veriyorum Keler Adamlar endeksinde. O tarz baş patronu defansı yok sayan baş patron ise o zaman yüksek HP'li kalıntılar kuşanarak o kahramanlarla gireceğiz ve elimizden geldiği kadarıyla can basan kalıntılar ve can basan kahramanlar kullanacağız. İkinci kahraman, ikinci baş patron ise şu an şövalye hayaletlerinde biraz önce kesmiş olduğum Baş patron, son baş patron, o da kışkırtma vermiyor. Pardon, kışkırtma veriyor yan askerleri olan baş patron. O biraz daha basit geliyor bana yani. Onda sadece yan askerleri kestiğinizde güzel hasarcılar ile indirebiliyorsunuz ama o da avantaj çalma gibi, kendi canını rakibin canıyla değiştirme gibi özellikleri var. O yüzden de o turlarda biraz manuel oynayarak üzerinize iyileşme, sürekli iyileşme gibi, defans arttırma gibi avantajlar almamanız gerekiyor. Onu iyi takip ettiğinizde, ben biraz önce öyle geçtim. Yani kendisinin kuşanmış olduğu kahramanların kalıntılarına hiç dokunmadım. Yani girmiş olduğu aynı takım ile girdim. Sadece baş patronun ne yaptığını bildiğim için baş patrona geldiğimde otoyu kapattım ve manuel olarak oynadığımda, örnek veriyorum, iyileştirmeleri, kusurluğunun iyileştirmesini almadım üzerine. Sadece A2 ve A1 becerisini kullandım. Rektörün iyileştirmesini, sürekli iyileşme vermesini baş patron avantaj çaldıktan hemen sonra açtım ki kendi vermiş olduğum iyileştirmeyi geri alıp üzerine ölümsüz döngüye girmeyelim diye bunu yaptım. Bu şekilde iki tane baş patrona göre şey yapabilir arkadaşlar. Yani bu avantaj çalana biraz daha böyle hasarcılarla ve gizli iyileştirmecilerle girecek ve defansı yok sayan kahramanlar baş patrona ise yüksek HP'li kalıntılar ve iyileştirmecilerle girecek arkadaşlar. Canlandırmacı olacak. Şu an kertenkele adamlarda geçerdim. Burada da geçerdim. Çünkü elinde Vargal var. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Kaf Lord'u Vargal, şu kahraman aslında şeyi bile kullanmasına gerek yok. Canlandırmacıyı bile kullanmasına gerek yok. Şöyle göstereyim ben size. Bu kahraman özelliğinde, pasifinde bir tane nadir kahraman vardı. Onu devamlı olarak canlandırıyor. Bildiğiniz gibi onun taktiğini de paylaşmıştım. Üstte linke bırakırım. Onun taktiğini de paylaşmıştım da oradan bakabilirsiniz. Hatta hesabın sahibi direkt o taktikle çok daha rahat bir şekilde geçecektir. Görmüş olduğunuz şöyle yapalım da. Görmüş olduğunuz grubundaki tüm kahramanlar bence o grubu geçmek için yeterli. Yani ekstra bir şey yapmasına gerek yok. Geniş ağzı bile takımdan çıkartıp, evet nerede? Evet. 1, 2, 3, 4 ve 4 ve Vargal'ın, Kaf Lord'u Vargal'ın Skull's Worm var bildiğiniz gibi. Bu da sefer mevkilerinden düşebilen bir nadir kahraman. Bunu direkt alsın, hiç kasmasın, kalıntı bile kuşanmasın yani. Direkt bir seviye Skull Worm ile girsin. Devamlı bunun da hızı yeterli mi? Bakayım şöyle. 171 yeterli. Yetmezse bir 10-15 daha hız kassın. Devamlı zaten taktiği kanalımda var. İzleyebilir arkadaşımız. Devamlı bu kahraman O nadir kahramanı canlandıracak, baş patron ona vuracak. Ölecek, tekrar buna sıra geldiğinde canlandıracak, o baş patron ona vuracak. Hani olay ki sersemletmelerden falan şey yaparsa, erken ölürse ve biraz daha şu nadir kahramana can bas şey yapabilir, defans kasabilirdi. Öyle hatırlıyorum da aslında gerek yoktu galiba. Tam ben de hatırlamıyorum arkadaşlar. Videosu var kanalımda, çok detaylı anlatmıştım. O yüzden o videoyu izleyerek Keler Adamlar endeksini çok rahat bir şekilde son baş patronunu geçebilir. Devamlı kitler yani. Evet arkadaşlar, diğer endekslerde de söylemiş olduğum gibi gümüşlerini biriktirecek ve endeks açıldığında en sağlam kalıntılarını o endeksteki kahramanlara kuşanarak o şekilde geçtikten sonra hesap karışıyor zaten. Kalıntılar birbirine giriyor. Tüm grubu yaptığında, Lissandra'yı eline aldığında tekrar kahramanlarının kalıntılarını baştan dizecek yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Clan Boss takımını bozmasın. Arena takımını bozmasın. Diğer yan kahramanların kalıntılarını sök tak sök tak yapa yapa geçer yani. Elinde yeterince kahraman var zaten, gördünüz. Yani bir dünya güzel kahramanı var. Sadece kullanılması gerekiyor. Doğru kullanılması gerekiyor. Evet, şöyle yapalım, çekelim. Bu arada hesapta birçok ölümsüz şeysi vardı. İki insan yiyen falan da arkadaşlar, ben iki insan yiyenli ölümsüz takımları çok fazla tercih etmiyorum. Bir acı sorumlusu takımlar bence çok daha iyi yani o iki insan yeni takımlardan. O yüzden bunu yaptım. O biraz daha uğraştırıcı bir takım yani kullanış açısından, yapılış değil. Kullanış açısından uğraştırıcı. İnsan yiyen ve acı sorumlusu takımını yapmak zor. Ama kullanış açısından daha rahat, daha sorunsuz geliyor bana, bilmiyorum. Siz ne düşünürsünüz? O da sizin tercihiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok fazla kahraman var. Yani bu kahramanlar da grup için 60 atmasına bile gerek yok. Yani 50 seviyelik bir kahramanı 50 seviyede grubu için kullanabilir. Güzel defans HP kalıntıları ile. Özellikle güzel yüzdeli HP kalıntıları ile. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.